İyi akşamlar sevgili seyirciler. Günlerden pazartesi Derin Futbol'a hoş geldiniz. Efsane kadro ve benim hem çok sevgili abim Acun Ilıcalı hem de Fenerbahçe Kulübü As Başkanı, Fenerbahçelilerin çok sevdiği, Türkiye'nin çok sevdiği Acun Ilıcalı'yla birlikteyiz. Ee, hoş geldin Acun abi.
Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum hepimize.
Hoş geldiniz.
İnşallah iyi bir yayın olur, faydalı bir yayın olur diye temenni ediyorum.
İnşallah bakacağız.
E geçen sefer güzel oldu, bu da güzel oldu.
İnşallah. Aynen.
Ben her zaman şunu söylüyorum. Acun abi otuz yıldır bizim hem meslek büyüğümüz hem abimiz. Ee, ama bugün Fenerbahçe As Başkanı Sayın Acun Ilıcalı ve ben de hep e, öyle ifadeler kullanacağım. Bunu belirtelim. Kendisine de ifade etmek istiyorum.
Teşekkür ederim.
E, abilik, kardeşlik başka. Televizyonculuğu hepimizden çok çok daha iyi bildiği için her türlü soruyu sorabilirsin dedi. Bunun da altını çizerek belirtmek istiyorum. Siz de Derin Futbol etiketiyle bizlere sorabilirsiniz. X hesabımdan Ertem Şener X hesabından sorabilirsiniz sevgili seyirciler. Hocam Abdülkerim abi, e, sevgili Sinan abim, sevgili Rasim,
Buyurun.
Evet.
e, sizle başlasak siz ne diyeceksiniz? Acun abiye bir merhaba.
Hoş geldiniz Acun Bey.
<laughs>
Ben tek bir şey söylemek istiyorum.
Sayın As Başkanım, hoş geldiniz.
Acun'la geçen sene konuştuğumuzda benim de çok sevdiğim bir insandır. Bunu açıkça şeffaf söylüyorum. Bazen Galatasaray kızıyor. Ben dedi Türk futboluna barış getirmeye geliyorum dedi. Hatta ben geçen sene federasyon başkanı olması için çok yorumlar yaptım. Ama <laughs> yani pek barış getirmiş değil de sanki savaşın ortasında kalmış gibisin. Sevgili Acun, ne dersin?
Ya inşallah e, tabii ki biz de her zaman hem ben hem de Fenerbahçe Kulübü olarak e, kavganın içinde olmak istemiyoruz. Ve e, futbolun da inşallah güzel günlere doğru geçeceğini de ümit ediyoruz. E, yani e, öncelikle şunu söyleyeyim.
Biraz savaşın ortasında kaldın ama.
E, evet e, ama yani Türk futbolunun geçmişinde de e, her zaman gerilim dönemler olmuştur.
Savaş, savaşan tarafsın şu an. Var abi.
E, daha sakin dönemler olmuştur.
Var olmuştur.
E, şu anda e, belki durumun e, vahametinden dolayı e, biz belki daha gergin durabiliriz. Çünkü yani yapı itibariyle biz Fenerbahçe yönetimi olarak da bir camiayı temsil ettiğimiz için haksızlığa da gelemiyoruz. Hani adalet istiyoruz, her zaman söylüyorum. Hani şimdi elinde bir şey yok artık e, ve e, müdahale edemediğin bir durumda adaleti gördüğün zaman da e, bir şekilde camianın sesi olmak zorundayız. Aslında Rasim şöyle anlatayım kısaca.
Söyle.
Biz kendimiz için değil, bugün bir camiayı temsil ettiğimiz için bu göreve e, talip olduk.
Tabii, tabii.
E, camia da teveccüh etti ve bizi seçti. E, o yüzden de onların sesi olmak zorundayız. Ve o da maalesef şu andaki durumda e, açıkçası biraz gerginlik istiyor.
Bir de bu sene açıklamaları sen yapıyorsun. Ali Koç yapmıyor. Hep sen yapıyorsun.
Yo, başkanımız da her zaman yapacak. E, sadece e, sonuç itibariyle e, başkanımızın kendi tercihi bu. E, yani gerekli yerlerde gerekli e, açıklamaları kendisi de yapacak. Ama e, hani sonuçta Fenerbahçe yönetiminde bir görev bölümü yapıldığı zaman da bu görev bana verildi.
Evet.
Ama her kulüp başkanı olduğu gibi başkanımız gerekli bulduğu her şeyde kendisi de konuşabilir yani.
Peki. Acun hoş geldin.
Hoş bulduk.
Şimdi izledim geçen hafta. Bu laflar aynen sana ait. Diyorsun ki Bir yapı var. Bu yapıyı yıkacağız, mücadele edeceğiz. Şimdi futbolda bir yapı dediğim vakit en tepeden federasyon başkanı, yönetim kurulu üyeleri, Merkez Hakem Komitesi ve hakemler. Çünkü sonuç olarak bütün sahadaki başarıyı, başarısızlığı, penaltıları, golleri, kırmızı kartları, saha kapatmaları bu kurumlar veriyor. Yine senin ağzından İbrahim Hacı Osmanoğlu'na çok güvendiğini, yeni bir federasyon söyledin ki ben de güveniyorum, oy verdik, şey verdik, imza verdik. Sayın Ali Koç, M H K Başkanı bize harika dört dörtlük bir sunum yaptı. Fevkalade güzel. Genç hakemlere şans vermeli. Peki net soruyorum. Hakikaten bilmediğim için. Mücadele etmeniz, ettiğiniz ve yıkmak istediğiniz yapı çok somut bir şekilde kim, kimlerdir, nedir?
Evet, teşekkür ederim soru için.
Estağfurullah.
Öncelikle çok kısa isterseniz hatırlayalım benim geçen hafta e, söylediklerimi. Kısaca ben e, Türk futbolunda garip şeyler oluyor dedim.
Doğru.
Somut konuşacağım dedim.
Evet.
Ve açıkçası şunu rica ettim. Dedim ki benim konuştuklarıma lafı evelemeyin, gevelemeyin, e, topu taca atmayın. Direkt cevap verin, bunu rica ediyorum dedim. Ben amacım, evet yani amacım da şuydu.
Tam yirmi üç defa somut demişsiniz Acun abi. yirmi üç defa.
Ortaya koyduğum verilerin hepsi somuttu. Yani e, bu oldu, bu oldu, bu oldu. Buradaki durum ne diye soru sordum. Ama başında da altı çizerek dedim ki ya bunun üzerine benim lisedeki kopya anıma girmeyin. Beni karalamayın. Hani siz olaya cevap verin dedim yani.
Şahsi kavga yapmayın.
Şahsi bana saldırsan ne olur, saldırmasan ne olur. Hani insanların size de saldırıyorlar, bize de saldırıyorlar.
Tabii maalesef.
O saldırıdan bir yere kimse zaten varamaz. Ama somut sorulara somut cevaplar rica ettim. Şimdi e, tabii cevap alamadığımız gibi, hani bunun cevabı olmadığı gibi e, devamında da yani üzülerek söylüyorum ki daha üç gün geçmeden haklı çıktım zaten. Ben dedim ki böyle böyle bir durum var Türkiye'de. Garip bir şekilde bir takım anlamsız avantajlar elde ediyor dedim. Tek tek söyledim, böyle olmuş, böyle oldu, böyle oldu diye koydum ortaya. E zaten üç gün sonra yaşadığımız dünkü maçı yaşadık. Bir anda bir oyuncu kırmızı kart görmedi. Değil mi? Yani onuncu dakikada hemfikir oldu bilmiyorum.
Ha.
Ahmet Hocam yayını seyrettim. Siz de herhalde, sen de şey yaptın.
Kırmızı tamam, doğrudur.
Yani bu şey dedin. Net bir şekilde kırmızı kart dedin. VAR'ın vermesi lazım dedin. E ben zaten bunu anlattım.
Mertens'e diyorsun. Mertens.
Mertens'in ben bunu anlattım. Böyle oluyor dedim. Haftasında da o oldu zaten. Şimdi yapı ne derken e, lafı böyle bir yere doğru götürmek istemiyorum. Çok net konuşuyorum. Diyorum ki içeri yerleşmiş bazı isimler var, insanlar var.
Nereye yerleşmiş?
Ya bunlar hakem, gözlemci, hakem camiasından hakem, gözlemci.
Hakem camiası.
Yani M H K başkanı demiyorum. Federasyon başkanı da demiyorum. Düz mantık yapalım. Federasyon başkanınız geldiniz. Federasyon başkanı ne dedi? Ben VAR'daki hatayı kabul etmem dedi.
Sonra dakikasında zaten V A R hataları başlamadı mı? Şimdi federasyon başkanımızı buradan niye sorumlu tutmadığımızı anlatayım. Federasyon başkanı ben V A R'da hata yapanı affetmem dedi. V A R'da hatalar oldu. Bunun üzerine de aksiyon almasını bekliyoruz tabii ki. Ya, hayır, bu bir süreçtir.
Aldı mı?
Şimdi buradaki konu e, kalkıp da şey yapamayız. Hani bu süreci e, açıkçası e, pat diye bir günde olmasını nasıl bekleriz? Önce hatalar olacak. Ondan sonra e, federasyon değerlendirecek. Ondan sonra da buradaki müdahaleleri bekleyeceğiz. Yani e, taraftarımıza da biz vaatte bulunurken bu e, sistemi biz e, yıkacağız derken şunu demedik. Hop komple sistem gitti falan, böyle sihirbaz değiliz. Bu mücadeleyle önce afişe ederek, ondan sonra federasyondan bu görevle ilgili e, müdahale bekleyerek, devamında da tabii ki e, adını siz söyleyin, olayın değişmesini bekleyerek.
Peki anladım, güzel. Yani anladım. Somut olarak mücadele edeceğiniz yapı hakemlerin bir kısmı mı?
Şöyle anlatayım. Aslında çok daha net anlayacaksınız. Evet. Ben İngiltere'nin M H K başkanıyla konuştum. Yani e, İngiltere kulübümüz var biliyorsunuz.
Evet.
Belli bir samimiyetimiz de var. M H K başkanını aradığın zaman sohbet ediyorsun, konuşuyorsun. Ben de Hull City'nin sahibi olarak M H K başkanını aradım. İngiltere'nin bütün hakemlerinin başı. Sordum. Dedim ki bu hakemleri siz nasıl seçiyorsunuz? Ben merak ediyorum dedim. Cevabı söylüyorum. Gelen hakeme hangi takımı tuttuğunu soruyoruz dedi.
Açık açık soruyoruz.
Evet. Hakem de forma yazıyor, ben bu takımı tutuyorum diye.
Ona vermiyoruz.
Ondan sonra ikametini soruyoruz. İkamet takım. Sonra soruyoruz. Ailesinde yakınlarda bir takımın fanı var mı? Bir takımın taraftarı var mı? Onu da işaretliyor. Bunları alıyoruz, bakıyoruz. Ondan sonra da buna göre hakeme o takıma maç vermiyoruz.
Çok acayip bir şey ya.
Tamam mı?
Manchester United'lıyım diyorsa o adam Manchester United maçı yönetemiyor.
Çok basit.
Net.
Şimdi ben Ahmet Hocam size soruyorum. Hakemin içinden geliyorsunuz. Türkiye'de var mı böyle bir sistem?
İş sistem.
Yok.
Yok.
Herkes yalan söylüyor hakikaten.
Şimdi dakika bir zaten hani deveye sormuşlar e, nerede?
Bu nere nehri? Her taraf eğri.
Ama Acun, Acun, Acun.
Boyun niye eğri diye. Neren doğru ki demiş.
Bak yıl, yirmi küsür yıl yaptım.
Şimdi soruyorum.
Bir insanın tuttuğu takım adamın sahada yönetimini belirlemez.
Evet.
Hiç kimse tuttuğu takım için kendi kariyer. Bak mesela Cihan Aydın.
İngilizler yanlış mı yapıyor hocam İngilizler?
Müsaade et. Cihan Aydın. Belki FIFA listesinden çıkacak ya da çıkmayacak.
He.
Ağır bir yara aldı.
Acun sayesinde Acun adamı tasfiye etti.
Hiç kimse, hiç kimse kendi kariyeri için bir hakem tuttuğu takımı falan kollamaz. O zaman bu mantık çıkıyor. Hakemlerin çok büyük bir kısmı
Galatasaraylı.
Galatasaraylı çıkıyor.
Onların tezine göre.
Bir dakika, bir dakika.
Hayır, bu çıkıyor o zaman.
Bir dakika, şimdi konuya geleceğim. Ee, şimdi konu şu. Ee, ben hepsini töhmet altında bırakmıyorum. Yanlış anlamayın. Belki e, Ahmet Hocam'ın da tuttuğu bir takım vardı. Fırat Hocam'ın vardı. Cüneyt Hocam'ın vardı. Bunlar etkilenmediler. Bilemem ben bunu.
Evet evet.
Şimdi size bütün normal beynimizi boşaltalım. Şu anda soruyorum. Bir takım tutan adam hakem olduğu zaman o takım hakkında doğru karar verebilir mi?
Verilmemeli.
A
Ben katılıyorum.
Yüzde yüz verir.
Efendim?
Yüzde yüz verir. Yapma Acun, yüzde yüz verir.
Neyi? Bir
Çünkü
Ama hocam
dakika.
niye?
İngiltere'de boşuna bu karar
Bir
Rasim bir Rasim
çıkmaz.
E o zaman bir şey,
dakika, bir dakika be.
çok ses çıkmasın ne olur.
o zaman yüzde yüz verirse şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Avrupa maçlarına filan normal o ülkeden hakem versin.
Ama olmaz. Bak niye, bak niye olmayacağını, niye olmayacağını, niye olmayacağını söyleyeyim.
E ver verir mi? Madem yüzde yüz verir. Verir ve o zaman da verir. Niye olmaz? Niye olmaz?
Fenerbahçe Twente oynuyor. Bu maçı Hollandalı veya Türk hakem ya, güvenle güvenle alakası yok.
Evet. Niye? E, güvensinler versinler o zaman göreyim.
Acun, Acun elma ile armutları karıştırmayalım.
Neyle alakalı? Olur mu öyle şey ya?
Olur.
Sebebi ne? Onu söyleyeyim bana.
Peki sebebini söyleyeyim.
Sebebi ne? Evet ne mi?
Fenerbahçe Twente maçını yöneten hakem haklı da olsa penaltıyı verdi fakat Türkiye'de vatan haini olarak algılanır, sokağa çıkamaz.
Evet. Evet.
Yani bana eğer eğer benim fikrime saygı duyuyorsanız bir
Ne, ne, dürüst bir hakem. Dürüst bir hakem değil mi bu? Evet.
Estağfurullah hocam neden?
hakemin çocukken tab- tabii ki her hakemin takımı çocukken tuttuğu bir takım var. Bu sahadaki hiçbir kararına ama hiçbir kararına yansımaz.
Hı.
Bir hakemi sahada bilerek isteyerek hata yaptıran üç dört tane neden vardır. Majör neden menfaat. Bu rüşvet olur, şantaj olur filan. İki, baskı.
Baskı.
Üç, en tehlikelisi. Federasyondakilerin veya M H K'lerin direkt olmasa da en direkt talimatı.
Talimatı. Geçmişte oldu bu.
Acun sen de bu muhabirlikten geldin.
Şimdi Acun
Bilmen lazım bu işleri.
Evet.
altı sene bu yönetim.
Evet.
üç sene bundan önceki yönetim, dokuz
Dört sene.
Evet.
on sene değil mi?
On az yıldır.
Bir yapı var.
Evet.
Peki bu yapı neden Fenerbahçe'yle uğraşıyor bir? İkincisi bu yapıyı nasıl yok edeceksiniz?
Ben şimdi ben
Hayır ama bir şey daha söyleyeyim. Eğer senin teorin doğruysa İbrahim Hacı Osmanoğlu kararlarında tarafsız olamayacak, Trabzon'u kollayacak mantığı çıkar.
evet.
İşte o zaman çıkmayacak hocam işte.
Çıkmayacak. Ben İbrahim Hacı Osmanoğlu'nun
Şimdi
Nereden çıktı?
Şenes Erzi'nin Fenerbahçe'yi
Bu nereden çıktı? Nereden çıktı bu?
Ben
Ha, Trabzon baş Trabzonsporlu
Ben
Trabzonlu.
diye.
hakemden bahsediyorum.
hakem, hakemden bir dakika. Hakem diyorsun ki sen tuttuğu takımın maçını kollayarak yönetebilir.
Evet.
Hakem.
ben de ben, öyle demedim.
Öyle değil mi hocam? İngilizler vermiyor maçı diyor.
Ben öyle bir şey demedim.
Hayır tam tersi
Vermiyor, maçı vermiyor.
Hayır.
İbrahim Başkan, tam tersi İbrahim
İşte tam
Ben onu demedim.
Başkan.
Hakemle
tersini yapacak.
Ben ben İbrahim Başkan'a niye biz bir saniye İbrahim İbrahim Başkan'a niye güvendiğimizi net bir şekilde anlatayım da.
ilgili neydi? İbrahim değil şu anda, şeye girelim, hakeme. Tamam.
Ben diyorum ki hakem, gözlemci, e, yok vardaki hakem, o bu bilmiyorum. Şimdi burada fahiş bir şekilde hata yapanlar var, tamam mı?
Doğru.
Doğru, doğru, çok doğru.
Bariz derecede. Ben de vardaki hatayı niye kabul etmem dedi başkan gelirken. Çünkü görüyor zaten bunu bunu yan
Görüyor evet.
Doğru.
veremezdi. Şimdi ben de diyorum ki bunu gördüğünü veremeyen bir insanın şimdi yapı deyip de bak olayı ben daha önce de söyledim. Ben polis değilim.
Tabii.
Ben müfettiş de değilim. Burada bu var da sebebini dediğin gibi hocam öyle diyelim. Sen öyle diyorsun, ben böyle diyorum.
O yorum. Ondan sonrası yorum.
Sebebinden o gün de söyledim. Bana ne sebebinden? Böyle bir durum var diye ben somut bir şey koyuyorum ortaya. Diyorum ki dünkü maçta adamın suratına koyacak dirseği, bunu da vermeyecek. Bana birisi açıklasın bunu.
Ben de dün akşam sana sordum.
Evet.
Ya sana diyorum, o senin olmadığın zaman dün akşam sordum, dedim ki
Mehmet Türkmen, Yaşar Kemal Uğurlu.
Yaşar Kemal Uğurlu olayı. Yaşar Kemal.
Mehmet Türkmen ki genç yetenek filan adamı patlattılar. Jose Mourinho da çok beğendiğini Fenerbahçe Alanya maçından sonra ifade etmişti.
Söyledi. Ben dün söyledim yayında. Mourinho sevdiği hakem.
Dün O dirseği hadi orta hakem. Orta hakem yok da hakem görmeyebilir. VAR hakeminin müdahale etmemesinde ben kötü niyet ararım.
Ben de aynı kanaat.
Kötü niyet ararım. Bak cehalet değil.
Yaşar Kemal Uğurlu bir problem.
Tamam. Kötü niyet ararım. Kör olmadığına göre kötü niyet ararım.
Peki. Hocam dün Acun haklı çıktı dediniz ya. Peki ben de zaten bunu söylemiyor muyum?
Evet. Evet onu söylüyorsun.
Diyorum burada garip bir şeyler oluyor.
Tamam.
Geçen hafta bunu diyorum. E aynı şey yaşanıyor. Şimdi buradan sonra artık iki tane sebep bulalım. Ya federasyonu tahrik edip, bizi daha doğrusu tahrik edip federasyona saldırtmaya çalışıyorlar. Aynı yapı. Onu da söyleyeyim.
Hakemler içindeki yapı diyorsun.
Tabii tabii.
Tamam.
Olabilir.
Hakem yapı. Ya bu normal bir yapı değil.
Ya da federa- federasyon başkanına sabote ediyorlar.
Şimdi bir, ya da federasyon başkanını sabote ediyorlar. Bir şey yapıyorlar ama bizim şimdi taraftarımızın şunu anlamasını çok iyi istiyorum ve rica ediyorum.
O da olabilir.
Biz böyle baş koyduk mu? Biz buraya adalet getireceğiz dedik mi? Vura vura indireceğiz. Yani bu yapıyı vura vura indireceğiz. Bugün vuracağız, yarın vuracağız. Niye? E diyeceğiz ki burada saçma şeyler oluyor. Hocam sizin de bu konularda etkiniz var. Yani değerli hakem hocaları kalkacak diyecek ki bu olmaz diyecek. Bunlar afişe olacak. Bir şekilde hep beraber bunu indireceğiz. Federasyon başkanımızın da bu konuda kararlı olduğunu düşünüyorum. Burada ya, yanlış bir durum var mı bilmiyorum. Ya, yanlış söyledim.
Hayır yanlış durum yok.
Öyle yanlış yok.
Ben
Ben sana haksızsın demiyorum. Şunu diyorum. Hakem camiası içinden geldiğim vakit hakemlerin, yani şu anda Galatasaray'ın, Fener'in başlarını yöneten on beş yirmi kişi hakem arasında dönüyor. Beşiktaş'ın, Trabzon'un. Lan bu adamlar daha dünkü çocuklar içeride böyle tuhaf bir yapılanmaya girip de Fener'i kışkırtıp da Fener'i federasyona, sisteme saldırtmak filan gibi böyle bir makro organize bir suçu işleyebilecek kapasiteleri yok.
evet. Ya bir
Çünkü Mehmet Türkmen bir hafta önce Cihan Aydın Fenerbahçe'yi yaktı mı? Yaktı. Nerede? Antalya'da. Okey.
Antalya maçı.
Sizler gittiniz İbrahim Başkan'a. Okey.
Adam takviye oldu ya.
Bir dakika. FIFA'dan çıkartılma durumu oldu.
Gidince.
O da okey. İnsan ne bekler? Lan bak Acun Beyler gittiler federasyona. Adamın FIFA'sını aldılar. Onun yerine FIFA'ya giren Mehmet Türkmen çıkıyor maça ve açık bir şekilde en az bir kırmızı kart, bir de Salah'ı kendini aldattığı için en az bir sarı kart.
Bu hakemleri etkiler hocam.
Hadi sarı kartı geçelim. Kırmızı kart onuncu dakika. Maç her şey olur.
Hocam o görülmez ama ya.
Bunu niye yapmıyor?